S M D malzeme lehimleme teknikleri ile ilgili videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ATMEGA yüz yirmi sekiz A altmış dört bacaklı S M D entegresinin P C B'ye montajını yapacağız. Dilerseniz bu entegreyi hepimiz birlikte bir tanıyalım. ATMEGA yüz yirmi sekiz A entegresi. Bu entegre arkadaşlar altmış dört bacaklı bir entegre, sekiz bit on altı megahertz mikro denetleyici ve T Q F P pakete sahip olup iki nokta yedi volt ile beş nokta beş volt besleme aralığında çalışan eksi kırk santigrat derece ile artı seksen beş santigrat derece sıcaklıkları aralığında çalışan S M D altmış dört bacağa sahip bir entegre arkadaşlar. Bu entegremizi sizlerle birlikte şimdi P C B'ye montajını yapacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Yön çok önemli arkadaşlar. Bakın burada, şurada yönü tekabül eden bir nokta var. Bir numara buraya gelecek. Dolayısıyla bu bize şunu belirtiyor ki entegremiz buraya şu şekilde monte edilecek arkadaşlar. Şu şekilde net görebilmeniz açısından bakın. Şu şekilde veriyorum. Evet, dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Ben tek bacağı lehim verme metodu ile gideceğim. Siz tabi değişik metotlar kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Evet, tek bacağı lehimleme yöntemiyle başlıyoruz arkadaşlar. Umarım video nettir. Evet. Ha, belirtmek istediğim önemli bir konu daha var arkadaşlar. Bu tarz mikro denetleyici, mikro işlemci, ATMEGA, Atmel entegrelerini lehimlerken P C B'leri mutlaka bileklik kullanın arkadaşlar. E S D özellikle bileklik. Bileklik kullanmadan bu tarz entegreleri kesinlikle lehimlemeyin. Entegrenin sağlığı için ve gerekirse sizin sağlığınız için arkadaşlar bileklik bu bağlamda çok önemli. Bakıyorum karşı tarafı, karşı taraftaki bacak tam anlamıyla şey yapmış mı, karşılamış mı diye. Yaklaşık olarak bir milimetre yukarı çıkması gerekiyor entegrenin. Evet, bir milimetre yukarı çıktı. Tekrar bakıyoruz bacaklar karşılamış mı diye. Hiç riske girmiyoruz. Çok az bir şey daha kayması gerekiyor yukarıya.
Evet, şimdi sanırım oldu. Evet, karşıladı arkadaşlar. Bacakların birbirine karışmaması çok önemli arkadaşlar. Herhangi bir kısa devre olayı yaşanmaması adına çok önemli. Evet, bacakları sabitlemeye başlıyoruz. Şuradan. Çok az flux uygulamalıyım. Evet. Bu çıkan sesler sizi aldatmasın arkadaşlar. Hani arada çıt çıt diye ses çıkıyor ya. O entegrenin bozulduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. O tamamen flux ve benim lehimimle alakalı bir durum. Entegrenin bozulduğunu çıplak kulakla duyamayız. Bildiğiniz gibi şematik diyagramlarında bu entegrelerin görülmekte ki içlerinde birçok devre elemanı var ve bu devre elemanlarının da şey yaptığını, bozulduğunu siz çıplak göze dışarıdan göremezsiniz. Ancak enerji verdiğinizde görünebilir. Fonksiyonel alınan değerlerle alakalı. Evet, işlemimize devam ediyoruz bu arada.
İşlemimiz sonlandı arkadaşlar. Videomuzu biraz küçültelim. Sizin de rahatlıkla görebilmeniz açısından. Görmüş olduğunuz gibi tüm bacaklar eksiksiz bir şekilde lehimlendi arkadaşlar. Evet. Temizlik işlemine geçiyoruz. Evet. İşlemimiz bitti arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.